Evet arkadaşlar, en az Pragnanz yasaları kadar önemli bir konudan bahsediyor olacağız. Algı kurallarından bahsedeceğiz. Algıda beş tane kuralımız var bizim. Algıda değişmezlik, algıda seçicilik, algısal kurulum set, derinlik algısı ve algı yanılmaları. Şimdi algıda değişmezlik dediğimizde gelişimde hatırlarsanız korunum diye bir yasadan bahsettik. Yani bir şey her durumda her koşulda yine kendisidir. Esasen bu da onunla alakalı bir şey. Arkadaşlar biz <clears throat> mesela şu kalemi düşünün. Ben bu kalemin mavi olduğunu biliyorsam, bu kalemi karanlıkta da görsem, aydınlıkta da görsem bu kalem mavi midir? Evet, mavidir. Dolayısıyla doku, parlaklık, büyüklük, şekil, renk bunlar hiçbir zaman değişmez. Mesela şöyle düşünün, e, beyaz bir kağıdı görsek, yani karanlıkta görsem, ben bu kağıda siyah der miyim? Demem, beyazdır yani. Dolayısıyla da bazı şeyler, yani ne olursa olsun algımız bu noktada değişmez. Mesela bir e, ne bileyim manzaraya baktığınızda dağlar ufacık görünür. Ama halbuki biz biliyoruz ki onların büyüklüğü aynıdır. Dolayısıyla bunları da algıda değişmezlik olarak düşünmekte fayda var. Yani bir insanın boyu, bir insanın sesi, işte ses tonu falan, yani bunlar her zaman her koşulda aynı olan durumlardır diyoruz. Arkadaşlar algıda seçicilik ise <coughs> seçici algı olarak da bilinir. Yani şöyle düşünün, benim ilgi duyduğum, ihtiyaç duyduğum ya da benim için önemli olan şeyler diğerlerinden daha ön planda algılanır. Bakın algıda seçicilik kavramını biz şöyle konumlandırıyoruz. Karnı aç olan bir insan, yani yolda yürürken ilk önce ne dikkatini çeker? Restoranlar dikkatini çeker. Ben size kendimden bir örnek vereyim. Geçen sene Kütahya'da derse gidiyorum. Dönüşte bayağı böyle kaptırmışız falan, sabahtan akşama kadar ders var. Ondan sonra dedik ki yolda yeriz. Ya yolda araba kullanıyorum ama inanın şöyle gidiyorum. Hani burada da mı yok, burada da yok, hay Allah. Burada da yok falan. Benzin istasyonlarını fark etmiyorum. Sadece neye odaklanmışım? Yiyeceğe odaklanmışım. Ama arabada benzin olmasaydı ne olacaktı? Ben neye odaklanacaktım? Algıda seçicilik neyin üzerine olacaktı? Benzin üzerine ya da işte istasyonlar üzerine olacaktı diyoruz. Arkadaşlar mesleki olarak da algıda seçicilik ortaya çıkabilir. Yani şöyle düşünün. <clears throat> Ben bir öğretmenim. Ben bir ortama girdiğimde, bir sınıfa girdiğimde ilk önce o sınıfın işte tahtası nasıl, işte sınıf ortamı nasıl, buna dikkat ederim. Ama yani bu sınıfa ne bileyim bir hemşire girdiğinde belki sağlık kurallarına dikkat eder ya da hijyen koşullarına dikkat eder. Ne bileyim buraya e, bir ne bileyim şey düşünün mesela.
Mimar geldiğinde çok daha farklı şeyleri görebilir. Çünkü neden? Bizler mesleki olarak yaptığımız mesleklerde ne yaparız? Algıda seçicilik ortaya koymak durumunda kalırız. Şöyle olmuyor mu? Mesela e, <clears throat> haberlerde K P S S ile alakalı bir şey söylendiğinde dönüp bakmıyor musunuz? Değil mi? Yani bu algıda seçicilikle alakalı bir şey. Çünkü neden? Senin için önem arz eden, senin için e, ihtiyacın olan, ilgi duyduğun her şey diğerlerinden daha ön planda algılanır. Gelelim, burada bir püf noktası var. O da şu. Sorularda <coughs> öğrenciler algıda seçicilik ile algısal ayırt etmeyi arkadaşlar karıştırabiliyorlar. Karıştırmamak için lütfen buraya dikkat edin. Şimdi bakın, burası bir restoran, okul, butik, çiçekçi. Restoran, okul, butik, çiçekçi. Bak şimdi sorunun cevabı eğer algıda seçicilik ise şöyle der. Karnı aç olan bir insanın, karnı aç olan bir insanın doğrudan restoranı dikkat etmesi, odaklanması. Bu neyle alakalı olacaktır? Kişinin ihtiyacından dolayı bir uyarıcının diğerlerinden daha ön planda algılanmasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu durum algıda seçiciliktir. Ya da mesela kıyafet alacak olan bir insanın hani bu sefer bu değil de butiği dikkatini çekmesi, değil mi? Diğerlerini fark etmemesi ama butiğe odaklanması, bu da algıda seçiciliktir. Şimdi algısal ayırt etmeye gelelim. Arkadaşlar algısal ayırt etmede uyarıcıyı bir şekilde diğerlerinden zaten daha ön plandadır. Şekliyle, rengiyle, parlaklığıyla. Dolayısıyla şöyle düşünün. <clears throat> Mesela bunca mağaza varken bu mağazanın fosfor yeşili olduğunu düşünün. Daha çok dikkat çekmez mi? Çeker. Dolayısıyla da aradaki fark bu. Burada kişi kendi ihtiyaçlarından dolayı ne yapıyor? Diğerlerinden daha ön planda algılıyor. Ama burada zaten uyarıcının kendisi ne? Diğerlerinden daha baskın. O yüzden <coughs> algısal ayırt etme dediğimizde buna bakmamız lazım. Bir örnek daha vereceğim. Ee, şimdi size bir metin verdim. Tamam mı? Metinde işte adınız Ayşe diyelim. Ayşe ismini gördüğünüzde dikkatinizi çekmesi ne olacaktır? Algıda seçicilik olacaktır. Ama arkadaşlar ben Ayşe ismini altını çizseydim ya da büyük puntolarla yazsaydım bu hangisine girer? Algısal ayırt etmeye girer. Arada böyle bir fark var. Algıda seçicilikte ben <clears throat> kendi beklentilerim, ihtiyaçlarım çerçevesinde ya da ilgi duyduğum şeyler çerçevesinde diğer uyarıcıları daha ön planda algılarım. Ama algısal ayırt etmede zaten uyarıcının kendisi baskındır. O yüzden de biz onu daha fazla dikkat etmiş oluruz. Anlaştık. Yani şöyle düşünün. Mesela bunların hepsi <clears throat> daha soluk renkler ama şu fosfor yeşili. E tabii ki hangisi dikkatimizi çeker? Bu çok daha fazla çeker diyoruz. Evet, durum bu. Burası <clears throat> soru olarak karşımıza gelebilir. Dikkat edin.
Arkadaşlar gelelim algısal kuruluma. Algısal kurulum kişinin kendi beklentileri ve tutumları çerçevesinde uyarıcıları algılamasıdır. Şimdi bakın çok dikkatli izleyin. Böyle baktığımda ben bunu nasıl okuyorum? A, B, C. Ama şöyle baktığımda on iki, on üç, on dört diye okuyorum. Peki <coughs> burada bizim farklı yorumlamamıza sebep olan şey nedir? Kendi tutumlarımız, ön yargılarımız ve beklentilerimiz. Bazen biz <clears throat> algısal kurulumdan kaynaklı karşımızdaki insanların söylediklerini tamamıyla kendimize göre algılarız. Dolayısıyla bu arkadaşlar biraz ön yargılı bir durumdur. Aynı şekilde mesela buradaki adama göre bu bir altı sayısıdır. Şurada gördüğü. Ama buradaki adama sorarsanız dokuzdur. E hangisi haklı? İkisi de haklı. Ama sonuçta bunun beklentisi altı, bunun beklentisi ne olacaktır? dokuz sayısını görmek olacaktır. O zaman sorularda algısal kurulum kavramını nasıl konumlandıralım? Kişinin kendi beklentilerine göre var olan durumu ne yapmasıdır? Yorumlamasıdır. Geldik çıkmış olan bir soruya. <clears throat> Arkadaşlar derinlik algısından soru geldi. Şöyle ki biz buna aslında perspektif almak diyoruz. Bakın perspektif almak. Resim öğretmenleri bunu çok daha iyi bilirler. Arkadaşlar aynı zamanda derinlik algısı uyarıcıları üç boyutlu olarak algılamaktır. Bak şimdi çocuklar resim yaparken şöyle yapar. Ağaç, ev ve insan hepsi aynı boydadır, değil mi? Yani çünkü neden? Çocukların algısında iki boyut vardır. Yani onlar iki boyutlu resim yapar ama yetişkin insanlar resim yaparken ne yaparlar? İşte ağaç daha büyüktür. Ev mesela uzaktadır. İşte burada bir, mesela şurada bir çocuk, iki tane çocuk oynuyordur falan. Dolayısıyla bakın burada bir derinlik olması gerekir. Dolayısıyla şöyle düşünün, bu iki boyutlu algılamayken şurada ne vardır? Üç boyutlu bir algılama olduğundan söz etmek gerekir. Resim çizerken şu durum, yani ağaçların büyükten küçüğe doğru gitmesi ya da kuşların, yakındaki kuşların büyük görünmesi, giderek kuşların, uzaktaki kuşların küçülmesi, bu da neyle alakalı olacaktır? Derinlik algısıyla alakalı olacaktır diyoruz. Ve son, algı yanılmaları. Arkadaşlar <coughs> hiç soru olarak gelmedi ama bekliyoruz. Ö A B T'de gelebilir, okul öncesinde de, P D R'de de gelebilir. İllüzyon ya da yanılsamada şuna dikkat edin. Mutlaka uyarıcı vardır. Mutlaka uyarıcı vardır. Ancak halüsinasyonda uyarıcı kesinlikle yoktur. Bak aradaki temel farklardan biri bu.
İkincisi, illüzyon normal bir durumdur. Yani tüm insanlarda vardır. Ancak halüsinasyon anormal bir durumdur. Arkadaşlar, illüzyon var olan uyarıcının farklı algılanmasıdır. Ancak halüsinasyon olmayan bir uyarıcının algılanmasıdır. Var gibi algılanmasıdır. Şimdi halüsinasyona biraz örnek verelim. Arkadaşlar, halüsinasyon ne zaman ortaya çıkar? Etken madde kullanan insanlarda, yani uyuşturucu bağımlısı olan insanlarda ya da psikotik hastalığı olan insanlarda. Yani şizofreni gibi hastalık ya da işte paranoya, şizotipal hastalıklar gibi. Aynı zamanda mesela bazen alkol, yani bazen değil alkol ya da alkolizm olan insanlarda yine halüsinasyon görülme ihtimali var. İlaç etkisi olabilir. Aynı zamanda anestezi gibi durumlarda yine arkadaşlar halüsinasyon insanlar görebilir. Mesela e, çok ciddi ameliyatlar geçiren insanlar halüsinasyon görüyorlar. E, dolayısıyla da buna dikkat etmek lazım. Halüsinasyon normal bir durum değildir. Adam şey diyorsa, ya bak benim arkamda biri, biri var görüyor musun şu an diyorsa halüsinasyondur ve bu normal bir durum değildir. Ya da işte duvarda yılanların gezdiğini söylemesi halüsinasyondur. Dolayısıyla da normal bir durum değildir. Ancak, ancak <clears throat> illüzyon ya da yanılsama. Bakın normal bir durum dedik. Burada uyarıcı var. Dolayısıyla da var olan uyarıcının farklı algılanmasıdır ki şöyle söyleyeyim, illüzyon kendi içinde ikiye ayrılır. Bunlardan bir tanesi fiziksel illüzyondur. Bir tanesi psikolojik illüzyondur. Arkadaşlar lütfen şuna dikkat edin. Şurayı da sileyim hatta daha iyi olacak. Biraz yerimiz açılsın. Fiziksel illüzyon evrenseldir. Ne demek bu? Tüm insanlarda aynı şekilde görülür. Tüm insanlarda aynı şekilde görülür. Mesela Arkadaşlar şöyle düşünün. Bardağın içerisine ben kaşığı koyduğumda kaşık ne olarak algılanır? Kırık olarak algılanır. Ben de siz de hepimiz bunu böyle algılarız. Suyun, yani denizde mesela ayaklarınıza bakın, ayaklarınız kocaman görünür. Çünkü neden? Suyun altındaki her şey daha büyük görünür. Bundan kaynaklanıyor. Yani dolayısıyla bu evrensel bir şeydir. Mesela arabalar hareket halindeyken lastiklerine bakın, sanki geriye doğru gidiyormuş gibi bir algı ortaya çıkar. Bunların hepsi hepimizde aynı olarak ortaya çıkan şeylerdir. Ancak psikolojik illüzyon özneldir. Yani kişiden kişiye değişir. Şöyle düşünün, sizin o anki korkularınız, ne bileyim istekleriniz, beklentileriniz, o anki duygularınız. Arkadaşlar bunların hepsi psikolojik illüzyonu etkiler. Bilmiyorum siz yapar mıydınız ama biz ablamla çok yapardık. Mesela böyle yine deniz kenarına oturup, şuraya da güneş yapayım. Mesela bulutlar, bulutları bir şeylere benzetirdik. Bakın bu psikolojik illüzyondur. Çünkü neden? Ben başka bir şey görüyorum, siz başka bir şey görüyorsunuz. Haliyle buna biz ne diyoruz? Psikolojik illüzyondur. Mesela e, gece yatarken bir ara kalktınız diyelim, tamam mı? Böyle duvarda gördüğünüz gölgeleri garip şeylere <laughs> benzetmek ne olacaktır? Psikolojik illüzyondur. Ama şunu söyleyeyim, bu normal bir durumdur. Geçen ben ders anlatıyorum. Böyle yerde de şey düşmüş, silginin bir parçası düşmüş, siyah, tamam mı? Bende de böcek fobisi olduğu için bir tırsıyorum böceklerden. Bak şöyle bir baktım, tamam mı? Kimseye de çaktırmıyorum, hani böyle ders anlatırken de falan çaktırmıyorum. Ben böyle yengeç gibi sola doğru kaymaya <laughs> başladım. Uzaklaşıyorum oradan. Arkadaşlar mesela benim böceklerden korktuğum için orada duran şeyi ne algıladım? Böcek gibi algıladım. Halbuki alakası yoktu yani. İşte bu ne olacaktır? Psikolojik illüzyon diyoruz. Şöyle bir toparlayacak olursak. Algıda değişmezlik, durumdan duruma, işte ortamdan ortama bir şeyin kendisi gibi, yani aynı kalması. Algıda seçicilik, ihtiyaçlarım ve isteklerim çerçevesinde bir uyarıcının diğerlerinden daha ön planda algılanması. Algısal kurulum, beklentiler ve ön yargılar. Derinlik algısı, perspektif ve algı yanılmaları, illüzyon ve halüsinasyonu düşünmeniz gerekiyor. Böylece e, kuralları da bitirdik. <clears throat> Gestalt kuramının genel çerçevesini halletmiş olduk. Bundan sonra Gestalt kuramcılarını bitiriyor olacağız. Çok az konumuz kaldı. Birazcık daha sabır ve dayanın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.